İlkokul. Çocuklar bilim insanı delileri aratacağım. Deliler yaptığı bilim insanı. Bir ilkokul feri yapacağım. Kaka ne olacak? Kaka ya bilim insanı olacak. Salak mı kaka, ne bilim insanı? Kaka ya bir değerler yapıyor, bilim insanı olacak. Ortaokul. Çocuklar çıpatlar açı, bir dere yapacağım. Çıpatlar açı, bir fen dersi. Bir ortaokul olduğu için fen dersi yapacağım. Ben bilim insanı olmayacağım. Ben polis olacağım. Lan polis mi basından çıkartıyorsun? Aman Allah'ım. Ne bilimi? Sen salak mısın oğlum? Aman. Siktir gitti. Liste. Halatam kasarım. Liste olduğu için liste. Liste. Çocuklar bilim yapacağım. Ben böyle bilim çıpadı var. Dönüsü bilim çıpadı. Bilim Türkçesi, matematik Türkçesi, bilim çıpadı. Ben açacağım. İlk başta elmada başlayacağım. Elma öncesi de bilimleri yapacağım. Arkadaşları yedi oldu. Böyle mi olacağım? Nasıl ciddi dişi. Çocuklar hadi ders yapacağım. Dersi önce konuşma.